Kocaeli Üniversitesi Tıp Fakültesi Genel Cerrahi Anabilim Dalı Başkanlığı öğretim üyesi Doçent Doktor Sedat Atagüler, tıbbi fotoğrafçılık alanında yaptığı çalışmalarıyla dikkat çekiyor. Güler, ameliyat ettiği hastalardan çıkardığı organları çeşitli işlemlerden geçirdikten sonra fotoğraflarını çekiyor. Güler'in çektiği tıbbi fotoğraflar hem akademik konularda, bilimsel kitaplarda, yayınlarda hem de öğrenci ve asistanların eğitiminde kullanılıyor. Sertaç Atagüler, on dört Mart Tıp Bayramı'nda canlı dokularla oluşturulmuş sanat fotoğraf sergisini Sakarya Üniversitesi'nde açtı.
Görsel dokümantasyon özellikle hekimlerin, tıp fakültesindeki öğrenci arkadaşlarımızın, tüm sağlık çalışanlarımızın günlük pratiklerinde, tıbbi hayatlarında kullandıkları hasta fotoğrafları, yayınlarında, makalelerinde kullandıkları doku ve organ fotoğrafları, eğitimlerde kullanılan bu görsellerin en iyi, en doğru şekilde nasıl çekilmesi gerektiğini ortaya koymaya çalıştığımız bu mesajı veren bir projedir. Bu projeyi Kocaeli Üniversitesi Tıp Fakültesi'ne bağlı olan iki bin on beş senesinde kurduğumuz Tıbbi Görsel Dokümantasyon Birimimiz olarak ortaya koyduk ve planladık. Sakarya'da bugün yirmi dört örnek fotoğrafımızla birlikte geldik ve bunu sergiliyoruz. Bu projemiz ilk iki bin yirmi iki senesinde ortaya çıkardık. Kocaeli'nde, Kocaeli Üniversitesi'nde yine bir tıp bayramında ilk sergi projemizi ortaya koymuştuk. Özellikle yine bir on dört Mart Tıp Bayramı'nda Sakarya Üniversitesi'nde Tıp Fakültesi olarak bu sergimizi sunmaktan büyük mutluluk duymaktayız. Bugün, bugünkü sergimizde yirmi dört fotoğrafımızla buraya geldik. Aslında burada bir konsept var, bir insanı oluşturuyoruz. Tabii erkek ve kadın iki cinsiyet, her iki cinsiyetin farklı organlarını da ortaya koyarak bir insanı oluşturduk. Kalbimizden başlıyoruz. E, midemiz, ince bağırsaklarımız, kalın bağırsak, safra kesesi gibi organlarımızdan oluşan bir sergimiz. Aslında tüm bu organlar bir hastalık veya bir tümör, malin veya benin dediğimiz iyi huylu veya kanser özelliği taşıyan belirli hastalıklar sebebiyle ameliyatlarda çıkarttığımız dokular. Ee, burada hem organları hem de bu hastalıklarla ilgili bilgileri ve bu hastalıkların bu organlarla olan ilişkilerini ortaya koyarak hem tıp fakültesinde akademik anlamda çalışan kişilere birer eğitim vermek hem de bunların doğru gösterme biçimlerini ortaya koymaya çalışmaktayız. Bu çekimlerin hepsini ameliyathane şartlarında e, gerçekleştirdim. Kendi özel e, hazırladığımız bir çekim ortamım mevcut ameliyathane içerisinde özel dokular. E, patolojiye gitmeden, e, formol denen özel kimyasal maddelerle temas etmeden e, belirli temizleme ve hazırlıklardan sonra kendimin görüntülediği e, fotoğraflardır. Hepsi aslında canlı doku olarak tanımlamak istiyorum. Dokudan çıkar çıkmaz, yani İskemi, nekroz yani ölü doku aşamasına gelmeden çekilmiş olan bir nevi canlı diyebileceğimiz aşamadaki organlar ve dokularımızdır. Asıl da temel amaçlarımızdan biri bir eğitim amacı gütmekteyiz. Buradaki temel amaçlarımızdan biri tıp fakültesindeki öğrenci arkadaşlarımıza bu organların anatomik görüntülerinin nasıl olduğu, bu organlardaki belirli hastalıkların nasıl gözüktüğünü daha birebir anatomik pozisyonuna uygun veya ve daha canlı olarak ortaya koymak ve eğitimlerinde onlara katkı sağlamayı temel olarak hedeflemekteyiz, amaçlamaktayız. Sabah aslında erken saatte geldik, sergimizi hazırlamaya başladık ve bu esnadan itibaren öğrenci arkadaşlarımızla dersleri vardı. Ee, kendileriyle birebir tanık olduk. Fotoğrafları incelediler, çok güzel sorular sordular. Aslında belirli fotoğraflar üzerinde küçük minik derslerde e, konuşma şansımız oldu. Bir anatomi hocamızın burada bulunması büyük bir şanstı. Onunla birlikte küçük birer ders vermiş olduk. Çok ilgilerini çektiler. E, bence kendileri için de eğitim açısından unutulmayacak bir tecrübe olduğunu düşünmekteyim.
Sakarya Tıp Fakültesi normalde gerek hocaları gerekse hemşireler bakımından bize birinci sınıftan itibaren ameliyat gözlemi yapmamıza e, çok müsait bir e, üniversite. E, çoğu arkadaşımız da zaten e, bu organları, prosedürleri ameliyathanede gözlemleyebiliyor ama e, gözlemleyemeyen arkadaşlarımız için burada hani bu fotoğrafları bu şekilde görebilmek gerçekten güzel. Hani bunlar e, herhangi bir internette bulabileceğiniz fotoğraflardan değil. Yani bir doktorun bir fotoğrafçılığa bu şekilde yönelebilmesi, hani doktorluğun yalnızca bir meslek değil, yanına hobiler kattığınızda ne kadar güzel bir şey olduğunu gösterebiliyor bizlere. Bizlere de örnek oluyor bu şekilde yani. Bunlar gerçekten detaylı fotoğraflar. Hani bu şekilde rahat rahat incelemek gerçekten güzel.
E, ameliyathane fotoğrafçılığı e, konusunda ilk defa burada bir sergimiz oluyor. Benim çok hoşuma gitti açıkçası. E, önümüzdeki sene stajlarda da bu gibi e, görselleri kendimiz gerçekten göreceğiz. E, o yüzden hoşuma gitti yani böyle bir organizasyonun yapılması.